Heh.
Oğlum gel. Gel.
Vallahi bu kediler mahalleli biz geldik mi illallah ediyor. Dayanamıyoruz biz de, ne yapalım? Heh.
Gel. Ay onun, aa bak o yesin artık.
Heh.
Kızım. Aa, şaşı al. Şaşı al gitsin hemen annem görmeden.
Çok güzel o ya. Bu da şaşı.
O da şaşı. Bunun zaten yavruları hep şaşı.
Heh.
Gel al oğlum. Al. Al geç al kaç.
Görmüyor mu o?
O da onun da gözünü kör.
Şuku.
Şu kızım ne istiyorsun sen ya?
Aç gözlü.
Bak şimdi onu bak tırmalayacak. Ona çok kızıyor. Kendi yavrusu. Geçen seneki yavrusu.
Hmm. <laughs>
Bitti mi? Tamam.
Ha şu da, o da değil mi? Şu da yavrusu değil mi?
Bunu bilemedim ya. Bu sene gelmiş.
Bu da çok tatlı.
Değişik. Miyavlayamıyor bu, biliyor musun?
He, siz.
Al kızım.
Heh, heh, onu ye.
Şimdi birazdan yine içeri girer.
At. Annen bizi var ya.
Herhalde.
Evet. Sera'nın son hali böyle. Geçen ben mikrofonu açmayı unutmuşum. Daha doğrusu yanlış yere takmışım mikrofonu. Kabloları ters takınca kayıt almıyor. Şöyle şurayı çekiverdim diyorum ya. Şurayı şey yaptık. Fideleri ektik. Can suyu verdik. Böyle oldu. Arka tarafı bir sağ olsun bizim gençler, delikanlılar odunları böldüler. Ay yaşa lan Alper. Ondan sonra ben de şuraya geçeyim. Böyle odunları kesiverdi Ahmet sağ olsun motorla.
Bilgisayarım var mı ya?
Hı.
Az mı lan
Ne yapmışım?
Az mı oldu?
Az mı olmuş? Ne? Odun. Odun az olur mu? Aha dur lan telefon.
Babam gelince kadar arayayım.
Hı hı. Biz ona gitme dedik. Kaçtı zaten o.
Alper içine atacaksın abi.
<laughs>
Bir göreyim değil mi?
Merdiven gibi.
Bizim.
Buradan çıktı baba.
Nereden?
Kapının önündeydi ya.
Buradan çıktı.
Ha. Helal
Niye atıyorsun üstüne?
Alırız lazım olur.
Heh.
El ayağı takılmaz.
İyi.
Benim boyum yetmiyor değil mi?
Ay yaşa. Sen el arabasını şeye mi getirdin? Pisliktir.
Biz de odun, babam gelinceye kadar odunlar.
He.
Aferin size.
Ya insan biri oldu mu çalışıyor. Tek başına oldu mu insana işkence geliyor.
Valla senin yerinde başka birisi olsa hayatta buraya gelip bu işleri yapmaz.
Kim?
Senin yerinde başka.
Bana mı diyorsun? Niye?
Hadi biz burada büyüdük de.
He? Olur mu öyle şey? Ben seviyorum bu işleri. Vallahi ne odun çıktı be Ahmet. Ne odun çıktı arkadaş.
Seneye de yeter ha.
Vallahi billahi. Babaannen sobası şey demiştim ya size daha önce, babaannemin şeye telefona konuşuyorum ha. Babaannemin şeyi daha önce demiştim size, banyo sobası şey. O yüzden
Şu taşlar kıymetli bunlar.
vallahi. Hı.
Bu yerde bu talaşın olacak, açacağız değil mi?
Hı hı.
At tabi o rahat.
Atacağız tabii, değil mi?
Yerde yapış yapış olur.